Selamlar, ben Semih. Bugün dünya sıralamasında yüz yetmiş birinci sıradayız ve her maçta destemiz iki kartıyla iki nokta altıya dönüşmeye başlayacak. Bakalım nereye varacağız, nasıl bir oynayış, nasıl bir deste ortaya çıkacak bu karmada. Evet, ilk topumuzu sonra alev topumuzu aldık ve artık başlayabiliriz. İlk destemiz yüzde yetmiş beş mezarlık, yüzde yirmi beş iki nokta altı olduğu için birazcık garip geliyor şu an ama hala mezarlık oynuyormuşum hissiyatı duruyor. Bu arada kupa videolarının devamı için bu videoyu yedi bin beğeni yapabilirsek çok mutlu olurum. Topumu beklemiyordur, o yüzden topu atarken hiç tereddüt etmedim. Yani mezarlıkçı niye top oynasın ki, değil mi? Şimdi tabii ki de destesini tanımadığım için saldırmayacağım. Atıyorum şu anda bir anda yaşlıcı çıkarsa işimiz bitti yani. Önce tanımak, sonra strateji üretmek diye düşünüyorum ben. Şimdi beklemeyi tercih ediyorum. dört tane büyü var elimde. Çok rahatlatıcı bir varil değil miydi? Aynı anda ruh öldürüp sonra yumurtayı öldürdü. Adamın garip destesi var. Top arabası, anka kuşu, havan. Yani top arabası görmeyi bile özlemişiz metada. Tek çare buz büyüsü atmak. Zaten diğer her şey büyü. Bilerek arkadan attım bu arada. Anka atacağı için kasırgam hazır. Ankasını yolladık. Kasırgamızı atalım. Güzel. Buz büyüsünü bu arada önden de atabilirdim ama çok tahmin edilebilir hareketleri yapmak doğru değil. Dibine şövalyeyi bırakacağım. Başka bir çarem yok. Ya destede çok fazla büyü olduğu için şu anda arkadaşlar fazla bir hamle seçeneğim de yok. O yüzden sıkıntı yaşıyorum açıkça. Barbar Valini saklamaya çalışıyorum havan için. Hemen buz büyücüsü artı barbar varili yapalım. Evrimli havan büyük sıkıntı bizim için. Bir tane vuracak gibi duruyor. Öyle bir bakıyor bana. Evet. Evrimli havanın bayağı bir güçlü olduğunu aslında ben sürekli size söylüyorum ama bayağı bir kullanılmıyor aslında. Evrimli havan cidden iyi. Yani uzun vadede basılacak evrim bence <laughs> evrimli havandır. Gelin artık saldırmaya başlayalım arkadaşlar. Yoksa bu maçı kaybedeceğiz gibi duruyor. Kasırga izin verecek misin gerçekten? Harika. <laughs> Yavru ejder kuleye tükürüyor çok güzel Anka ile beraber. Ve öne geçmeyi de başardık böylece. Önden buz büyüsünü özellikle atıyorum. Kalabalık olduğu için alev topunu direkt yapıştırdım. Havan göreceğiz gibi geliyor tersten. Aynı taraftan oynaması mantıklı değil bence onun için. Çünkü alev topu atarım kulesiyle beraber. Yavru ejdere vakit kazandırmak için şöyle mezarlık artı varile girdim. Zehir attığı için istediğim kadar agresif oynayabiliyorum mezarlığımla.
Aman diyeyim, bir anda ana kulesini açacak zannettim ve korktum ama neyse ki açamadı. Top arabası tahmini için şövalye attım. Güzel, topu düşünemiyor adam şu an. Üzerine kartlar geldiği içindir muhtemelen. Anka için kasırga attım. Tahminlerimiz pek etkili olmasa da şu an hala öndeyiz. Birazcık mezarlığı da arttırabiliriz. Çünkü zehir attığı için her türlü kârdayım yani. Bir iki tane vuruyor ya mezarlıktaki iskeletler. O benim işime geliyor. Şövalyeyi önden attım. Kasırga atabilir bu arada. O biraz tehlikeli olur. Güzel. Kasırga atacağını güzel tahmin ettik. Alev artı buz büyücüsüyle, hatta varil ile şu evrimli havanı bitirmemiz gerekiyor. Maçı çevirecek şu an tek kart evrimli havan olabilir. Top atmıyorum, çok bariz. O yüzden şövalye attım. Şimdi mezarlığımızı atabiliriz. Sağ taraftaki havan kuleme vursun, önemli değil. Kule canlarını işlemiş oluruz. Zaten korumadı havanını. Son elli beş saniye. Top tahmini yaptım havan için. Bak bu sefer tutturduk. Çok güzel tutturduk. Evet, yaptığım üç tahminin bir tanesi tuttu sanıyorum ama önemli değil. Şimdi mezarlık artı şövalye ile yine önde olmamı korumaya çalışıyorum. Harika da kasırga attık. Gerçekten bu desteği nasıl oynamış merak ediyorum. Çok garip bir destesi var. Yine havan tahmini geldi benden ama bu sefer tutmadı. Kasırga atacaktır. Of, yere basan hiçbir şeyimiz yok. Güzel, bu maçı kazandık. Bayağı zorlandım. Yani şu anda bu kadar zorlandıysam önümüzdeki maçlarda ne kadar zorlanacağım onu tahmin bile edemiyorum. Evet, destemize biraz daha iki nokta altı bulaştı. Bu, bu F X, e, havan oynuyordu. Havan okçular oynuyordu. Ama destesini değiştirmiş madenci attığına göre. Evet, destemize tomruk geldi. Varil çıktı. Ve de ne değiştirmiştik? Başka dur, göreceğim şimdi. Ben de unuttum. Şimdi hatırladım. İskeletler ekledik destemize. Kasırgaya veda ettik. Evet, sevgili kasırgama veda ettik. Gerçekten üzüldüm. Roketi varmış. Roket olduğu için arkadan bundan sonra kart atmıyoruz. Ama bilmem mümkün olmayacağı için, hani destesini bilmediğim için kızmadım kendime. Baya bir gerideyiz. Gelin bunu kapatmak için mezarlık gönderelim. Uf, şövalye de vurdu bir tane. Ne atacak mezarlığa merak ediyorum. Goblinleri varmış. O roket ile agresif oynadığı için ben de alev topuyla agresif oynadım. Durumu eşitlemek için. Ama bizim için pek iyi bir durum olmayacak gibi gözüküyor. Şövalye tahmini güzel.
Arkadaşlar çevireceksek geriden çevireceğiz. Bu maç öyle bir maç ki, öyle bir eşleşme ki atabildiğiniz bütün büyüleri atıp kule vurmaya çalışıyorsunuz. O madenci roket vuruyor. Ben mezarlık alev ile vuruyorum falan. Böyle bir senaryo yaşanacak bu maçta. Ve de çok yakın bitecek muhtemelen. Genelde böyle olur. Yani rakip hata yapmadığı sürece. Şimdi geleceği göremem tabii ki de. <laughs> Ama rakip hata yaparsa o zaman kaybedebilir. Hemen mezarlığı döndürmeye çalışıyorum. Dediğim gibi ne kadar mezarlık o kadar hasar. Hiç çekinmedim, gönderdim direkt. Hatta goblinler için alev topum bile hazır. Goblinleri kullanmadan savunmayı tercih etti ve iki tane iskelet vurdu sadece. Yavru ejderi arkadan değil önden atıyorum roket atacağı için. Artık destemizde yüzde elli mezarlık, yüzde elli iki nokta altı noktasına geldi. Şu an her şeyin eşit olduğu noktadayız yani. Mezarlığımı olabildiğince hızlı döndürmeye çalışıyorum. Ne kadar mezarlık o kadar vuruş dediğim gibi. O da ne kadar madenci o kadar vuruş mantığında. Güzel tutturduk madenciyi. Şu tomruk goblinler için. Mezarlığım da güzel vurdu, fark ettiniz mi? Neredeyse maç başa başa döndü ama roket sallayacak birazdan, göreceksiniz. Yani iyi oynuyorsa roket sallar diyecektim. Roket sallamadı. Heh, şimdi salladı. Yine mezarlığımı döndürür döndürmez alev atıyorum. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyorum. Tomruk da aslında bizim destemize bir artı. Çünkü kule vuruyor. Yavru ejder kör noktada bizim için bayağı iyi oldu bu. Tüh, bu sefer tutturamadık madencinin yerine. Şimdi tanklı geliyor mezarlık. Yavru ejder tanklarken güzel iş yapabilir. Alev de salladım arkasına. Önce paket atıyor, sonra savunuyor. Tamam. Yine maç başa baş. Roket atmak yerine madenciyi tercih etti ama buz büyücüme roket atacak. O yüzden bir an önce önden çıkmalıyım. Bu bizi epey geriye düşürdü ama umarım çevirebiliriz. Yavru ejderle girmeye çalışıyorum çünkü havaya bakan bir şey yok. Mezarlık döner dönmez attım yine. Bekliyorum goblin'i. Bu sefer goblin'i bekledim. Şimdi attım. Mezarlık vurmadı. Önden çıkmaya devam. Desteği döndürmeliyim. Geldi mezarlık. Bu sefer goblinlerini elinden çıkardı. Roketini bir de defansta kullandı. Hadi mezarlık. Alev de salladım. Şu an arkadaşlar harcadığınız iksirin hiçbir önemi yok. Madencisini bekleterek zekice oynadı. Son elli saniye. Hadi yaparız. Mezarlık alev. Bak zehir diyordum az kalsın. Ağzım alışmış.
Yine döndü mezarlık. Hadi iki yavru ejder var, yaparız. sekiz yüz altmış bir canı kaldı. Roketi defansta kullandı. Bence hata yaptı şu an. Bir mezarlık daha. Bir mezarlık bu işi bitirecek. Hadi iskeletler yaparsınız. Size güveniyorum. Bir iskelet maçı bitirecek. İşte bu. Çok güzel maçtı ya. Desteme neler oldu neler. yüzde yetmiş beş iki nokta altı, yüzde yirmi beş mezarlık oldu. <laughs> Ve gördüğünüz gibi sadece döngü kartları oldu destemde. Hatta şövalyeye veda etmek benim çok zoruma gitti. Ama artık şövalye destemizde değil. <laughs> Özür dilerim yani. Yavru ejderi tuttum elimde özellikle ve mezarlığı tuttum. Artık son maçımızda tamamen iki nokta altıya dönüşecek. Bu kartlar da çıkacak destemizden. Evet, doğru dürüst destemizde defans kartı yok. Top atıp yavru ejder döndürmeye çalışacağım. Hızlı refleks verirseniz üçünü birden vurursunuz bu tarz durumlarda. Özellik basmasın diye dondurdum. Yani şu an görünen o ki biz mezarlıkla vuramayacağız çete yüzünden, minyon sürüsü yüzünden. O yüzden sadece defans yapmaya çalışacağım, tamam mı? Yani bu maç çok ince, çok güzel geçebilir. Biterse de yakın biter ve öyle belki kazanabiliriz. İskeletleri buz golemiyle tankladım. Şimdi çete atar diye tomruk salladım. Tutmadı. Ama asıl maksat aslında burada iksir toplayıcısını vurmaktı. Alev topumu saklıyorum çünkü üç silahşör için. Gelin top dikelim. Büyük büyüsü yoksa biliyorsunuz binaları döndürmekte fayda var. Böyle iki bina, hatta üç tane top falan döndürebiliriz. Dev Goblin geldi. Ben bu adamı bu arada çok yıllar önceden hatırlıyorum. Ya yıllar önce ben bu adamla oynardım. O zamanlar üniversite sınavından da önce, benim birkaç yıl önceydi. Bu defans yeterli olacaktır diye düşünüyorum şu an. Yavru ejderi çekelim iskelet kralı. Alevi bu sefer salladım. Çünkü üç slasher rahat rahat atamaz. <laughs> Yavru ejder. Aa, bir canıyla çok güzel çalışıyor yavru ejder. Bravo. Destemde mezarlıktan kalan bir parça. Yavru ejder. O da yani orada pozisyonu taşıdı tek başına. Sağ tarafta kartlarımızı yaşatmak için tomruk artı alev yapalım. Hem alev atarak fark ettiyseniz ben kulesini şu an almaya çalışıyorum. Çünkü mezarlık uygun değil bu desteğe şu an. Yani yüzde yetmiş beş iki nokta altıya uygun değil.
Güzel. Sol taraftan sadece bir silahşör vuruşu yedik. Onun dışında şu an istediğim gibi devam ediyorum diyebilirim. Yavru ejder de bir tanesi tükürdü. Şu anlık iyi ilerliyoruz. Bundan sonra defans yapacağım arkadaşlar. Top dikeceğiz. Yavru ejder atacağız. üç silahşör gelecek bu arada. İşte geldi. Yine sağ tarafa iki tane attığı için alev yapıştırdım. Zaten şu an alev atarak kulesini alacağım gibi gözüküyor dediğim gibi. Sürekli söylüyorum zaten. İkinci topu atacağım. Ama önce evrim iskeletleri çalıştırmaya çalışıyorum. İkinci topa gerek kalmadı. Oklarını kaçırdı çünkü. Güzel güzel defans. Böyle devam yapar mıyız be? Tam olarak bir buçuk dakika bu şekilde dayanmamız gerekiyor. İki tane toplayıcı yan yana diye alev topu attım. Şimdi gene üç silahşörler gelecektir. Ama destemiz çok hızlı olduğu için iki nokta altıdan yüz yetmiş beş esinti aldığı için rahat döndürebiliriz. İki tane top döndürdüm. Şu an dev goblin'e girse bile fazla iş yapmayabilir. <laughs> Yine alev attım. Yavru ejderi özellikle ortaya doğru atıyorum bu arada. Güzel. Kule canlılığını işledik yine. Hala öndeyiz. elli saniye kaldı. Yaparız. elli saniye defans. Hemen alev topumu döndürmeye çalışıyorum şu an. İki top. Üzülerek söylüyorum, burada maç koptu. Şuraya kadar maçı çok güzel taşıdık. Son yirmi saniye kalmıştı. Evet, iki nokta altıya başkalaşım tamamen gerçekleşti. Bundan sonra tamamen iki nokta altıyız. Ve rakibi birazcık aşağıdan vermesi iyi olmadı bu arada. Desteği döndürüyoruz, bakalım ne oynuyormuş. iki nokta altı oynamayalı da birazcık olmuştu. Benim buzurum atlasın diye tomruk attım. Önden slasher gönderelim şöyle bir. Deprem atmaz şu an. Satmaz diye düşünüyorum. Hatta deprem olduğu için kartları yan yana yığabiliriz. O yüzden silahşör birinci hata yapıyorum. Binası ne, bomba kulesi mi, Tesla mı? Tesla. Ama yakalandı gibi gözüküyor.
Güzel güzel. Of, bir tane daha vurdu binici. Çok iyi başladık arkadaşlar maça. iki bin sekiz yüze kadar indirdik. Peki bunun arkasında yatan sebep neydi? Aslında Tesla'yı çok kötü pozisyona atması, dibine atmasından dolayı. Ama mesela şöyle bir şey var. Hani ben birinci alev yaptığımda Tesla'yı önden diker kurtulur ama adam birinci deprem yaptığında benim top ile kurtulmamın bir imkanı yok. E, anti depreme çekebilirim. Bazı özel bir taktik var. Onu yapmaya çalışacağım. E, o yüzden arkadaşlar şunu yapmaya çalışalım. Madem öndeyiz bunu koruyalım. Burada biniciyle saldıralım. Çünkü ana kulemi açacağım ben. Buz golemiyle ana kule açmakta şu an fayda var. Tamam, önüne binici de atmadı. Gönül rahatlığıyla ana kulemi açabilirim şu an. Evet arkadaşlar, bu saatten sonra arkadan slasher spamlayalım. Adam sinirlenmeye başladı. Demek ki iyi durumdayız yani. Bunu kanıtlar nitelikte oldu şu an. Tamam. Slasher'ımızı sağa doğru attım. Çünkü sağdan girecek gibi gözüküyor. Birinci atarsa anti depreme çekeceğim arkadaşlar. Bu özel taktik. Bilenler biliyordur. <laughs> O arkadan birinci döndürmeyi tercih etti. Hemen biz de saldıralım. Tüm gücüyle saldıramasın diye. Topumu döndüremiyorum. O yüzden alev atacağım. Bir tane vuracaktır birinci. Keşke hiç vurmasa ama hasar yedik. Kule canını işledik. Şimdi tomruk sallıyorum goblinler için. Tesla'yı tercih etti. Yavaş yavaş yediğimiz hasar sayısı artmaya başlayacak. Silahşör attım atak yapacak diye. Şöyle anti deprem koydum topu. Topa doğru ittirdim ama depremle topu hedef aldı. Yavaş yavaş fark kapanıyor. Yani güzel savunma kursak bile mutlaka birinci vurabiliyor. Silah şöyle sol tarafı kilitledim. Deprem attığı için silahşörü öldüremiyor. Buz ruhuyla darlayalım. Desteği döndürmeye devam. Biniciyle saldıralım. Tesla atacak zaten. Şöyle bir alev. Fişekçi geri tepti. İkinci silahşör. Topa gerek yok. Çok iyi silahşörü yem verdi. <laughs> Bizim binicimiz burada. Beni tekrardan maça şu anda umutlandırdı diyebilirim. Biraz karamsar bir tablo vardı dürüst konuşmak gerekirse. Ama şu an o birinci vuruşuyla cidden hayata döndük. Bir de defansımız da çok kuvvetliydi. Alevi bu sefer kaçırmadan atıyoruz. Darlıyoruz bir yandan.
Binicimiz bu şekilde nasıl vurabilir? Bu eşleşmede gerçekten çok zor yani. Deprem atacaktır ama top vurduktan sonra ölüyor. O yüzden işimize geliyor. Evet, fark yine kapanmaya başladı. Yine silah, silah şöyle kitlemeye çalıştım. Yine binici Tesla atıyor. Ne yapayım? O fişekçiyi erkenden yok, yok etmem lazımdı. Yine <laughs> kaçırdık. Adım büyük açığına çıkacak artık. Anti deprem top koydum. İşe yaradı. İkinci binici. Of, binici çok güzel vurdu. Alev çok güzel. Evet, bu maçı kopardık arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen beğeni atmayı unutmayın. Başka bir gün saat on yedide görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay.